Herkese yepyeni bir serinin ilk bölümünden selamlar dostlar. Bu serimizde Tribes of Midgard oynayacağız. Bu oyun izometrik Valheim olarak bilindiği ve tanındığı için çok beğenilen, tercih edilen bir oyun değil. Ama ben oyunu 12 saat kadar oynadım. Gayet de beğendim. Evet, Valheim'e vesaire benzeyen çok fazla yanı var. Ama hızlı oynanışıyla beni kendine çekmeye başardı. Dün bir video çekmeye çalıştım. 8 saat kadar oynadım. Ama birçok şey yanlış yaptığım için düzgün bir video çıkmayacaktı. Bu yüzden bugün sıfırdan bir daha başlayacağız. Hemen şuradan gelelim. Oyna deyip yeni bir dünya oluşturalım. Kalıcı ölümü kapalı yapıyorum ve başla diyorum. Kısa bir animasyon izledik. Bu oyunun hikayesi zaten filmlerden, dizilerden ve oyunlardan alışkın olduğumuz bir hikaye. Ragnarok'un Valhalla'yı yok edeceği kehanetini durdurmaya çalışan bir Viking olarak oynayacağız. Bu NPC'lerin konuşmalarını okumayacağım çünkü tek cümlede açıklayabilecekleri şeyleri 20 tane cümleye yazmışlar. O yüzden çok kafa yoruyor. Öncelikle bir etraftan malzeme toplayalım. Temel malzemeleri bir edinelim. Kurtlarla karşılaştık. Bunları dövebiliriz diye düşünüyorum. Güzel. Ya genel olarak oyunu yorumlayacak olursam oyun hızlı bir oyun. O yüzden çok fazla vaktiniz yoksa ve güzel vakit geçirmek istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Ama belli noktalarda sizden maden vesaire kasmanızı da istiyor. O kısım biraz yoruyor. Ara ölmeyelim. Buradaki yaşam ağacının yanına geldiğimiz zaman dalgalar şeklinde can yayıyor etrafa. Ekstradan şuradaki NPC abla da buraya gelen yaratıkları dövüyor. O yüzden sıkıştığımızda buraya kaçabiliriz. Ama ilk kılıcı falan yaptıktan sonra kafamız rahat zaten. Bak mesela bu eleman geliyor şimdi. Gel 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 gel. Abla bunlar beni dövüyor. Bak şimdi izle. Ne oldu çakal? Neyse biz temel malzemeleri toplamaya devam edelim. İki seviyede olduk. Level atladıkça şurada gördüğünüz gibi puan topluyoruz. Onlara da yetenek ağacından puan vererek yeni şeyler açacağız. Şimdilik bu kadar temel malzeme yeter. Gidip temel aletlerimizi yapalım. Ben direkt buraya yerleşeceğim. Hem yaşam ağacı var hem de burada ışınlanma portalı var. Bunu aldım. Şunun önüne koydum. Buradan hemen alet bileyici ürettim. Sonra bu alet bileyiciyi buradan aldım. Şuraya yerleştirdim. Hemen kendime bir taş balta, taş kazma yapıyorum. Hadi olta da yapalım. Şimdi gidip biraz maden, odun vesaire toplayalım.
İlk büyücümüzün yerini de bulduk. O büyücüyle de ticaret falan yapacağız. Ama şimdilik bir kılıç falan yapmaya odaklanalım. Baltamız kırıldı. Bu kadar malzeme de şimdilik yeter gibi. Geldim buraya, G'ye bastım. Shift'e basıp bütün malzemeleri onardım. Buradan bir tane silah fırını yaptım. Hadi bir tane de yemek kazanı yapalım. Silah fırınını da şuraya koydum. Buradan Hersir kılıcı üreteceğim. Bunun skill'i daha çok hoşuma gitti benim. Şimdi artık yaratıkları da kesebileceğiz. Bunu da direkt 2 seviye yapalım ya. 2 seviye balta ve kazma üretelim. Ama şimdilik sadece kazma üretebiliyoruz. O yüzden bir tane kazma yaptım. Gelmişken kutsamalarımızı da harcayalım. Önceliği ben şu fideye vereceğim. Sonra da şuradaki hasat edilen malzemeleri ikiye katlar özelliğine doğru gitmek istiyorum. Başlangıçta şu daha iyi gibi. O yüzden buna gidelim. Şu anki açtığımız özellik sayesinde de İleri atıldığımızda arkamızda bir klon bırakıyoruz. İlk boss'umuzun mekanı şuradaymış. Buralarda çok fazla kertenkele oluyor. Ekstradan büyük kamp var. O yüzden şu tarafa gideceğim ben. Gümüş falan toplamak istiyorum. İlk goblinlerle de karşılaştık. Cüce mi goblin mi hala emin değilim de ne olduklarına dair. Şurada da ilk gümüşümüzü gördük. Gümüş bu bataklık biyomunda olduğu için biraz burada takılacağız. Ekstradan burada bayağı bir taş çıkıyor. Onları da toplamak istiyorum. Ama işte şu ejderhalar çok sıkıntı bizim için. Şurada küçük bir kamp var. Aslında temizleyebiliriz ya. Canımız az ama. Şunu hızlıca kesersek bir şansımız var. Tamam. Ganimetimizi de alalım. Bir hızlıca eve dönüp 2 level silah falan yapıp geri gelebiliriz ya. Hemen şu silah standını 2 seviye yapalım. Ben şu kılıçtan yapmak istiyorum da bunun için minyon tırnakları lazım. Minyon tırnakları için de gece çıkan gölge yaratıklarını kesmemiz lazım. Şimdilik şundan bir tane yapalım. Zaten bir şey istemiyor. Bir sonraki gün bunu yaparız. Gece oldu. Evet, şurada gölge yaratığı çıktı da oraya gitmek için dolaşmamız lazım. O yüzden direkt şu tarafa gideyim. Hemen şöyle üstüne skill atıp keselim bunları. 2 tane minyon tırnağı oldu. Bize 5 tane lazım. 3 oldu. Şurada da gölge yaratıkları var. Hemen bunları da keselim. 4 tane oldu. O verdiğimiz fide skill'i sayesinde hızlıca can doldurabiliyoruz. Hadi bundan da düş. Düşmedi. Bir tane lazım ya. Güzel, düşürdük. Ölmeden eve gidebilirsek çok iyi olur. T'ye basarak eve dönebiliyoruz da öldük galiba. Ölmeden döndük, güzel. Bu T'ye basarak eve dönmenin de cooldown'u var. Hemen buradan geldim. 2 level kılıcımı da ürettim. Güzel. Niye bunu ürettim? Çünkü bu hiçlik elementinden gücü alıyor. Şimdi level atladık. Bir tane yetenek puanı geldi. Buradan karanlık verimliliğini %20 arttırır seçeceğiz. Bu sayede daha fazla hasar vereceğiz. Buraya geldim. Bir tane yapı tezgahı yapalım. Yapı tezgahını alıp şuraya yerleştirelim. Buradan bir tane sandık ürettim. Bir miktarda dal zemin ve saman çatı ürettim. Bunları da Çıkamayacağımız yerlere çıkmak için kullanacağız. Sandığı şöyle ortaya koydum. Sandığın etrafındaki tezgahlar bu sandığı algılıyor zaten. O yüzden bütün malzemeleri bıraktım. Şunu da yerleştirmeyi unutmuşum. Buraya koyalım. Bunu direkt yükseltebiliyor muyum? Yükseltelim. Buradan bir tane ızgara et yapabiliyoruz. Yapalım. Yemekler direkt can verdiği için artık silahımız var. Biraz da aşağı taraflara doğru keşif yapalım. Maden falan toplamaya devam edelim. Şurada yeteneğimizi de verelim de. Çünkü bir sonraki yetenekte iki kat toplama özelliğini açacağız. Büyücüye geldik. Buradan alabildiğimiz kadar büyücü haritası alacağız. Önce bir tane aldım. Sonra bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Map'te 5 tane büyücü var. 4'ünü açtık. Her biri farklı bir biyomda. Zamanla onların yanına gidip ışınlanma portalı kuracağız. İhtiyacımız olan malzemeleri falan satın alacağız. Burada event geyiğini gördük. Onu da alalım. İleride işimize yarayacak. Buradan oraya çıkış diğer tarafta. İşte bu yapıları bugünler için yaptık. Her oyunda olduğu gibi bu oyunda da cüceler, lanet yaratıklar. Hop, şuradan geçtik. Hemen geyikle konuşalım. Bu geyikle konuşunca etkinlik parçası veriyor. Oyunun ilerleyen sürelerindeki bossları kesmek için de o lazım. Hop, aldık etkinlik parçalarını. Evimize geldik. Malzemeleri hemen bir sandığa koyalım. O zaman tezgaha geldim. Bir tane kalkan askısı yaptım. Bir tane zırh tezgahı yaptım. Ondan sonra bunları bir de yerleştirelim. Şuradan şimdilik basit bir kalkan yapalım. Yalandan da olsa bir zırh versin. Bunu direkt yükseltebiliyor muyum? Gidip cüce kesmemiz lazım. Küçük kemikler için. Alt taraftaki kampa gidip hemen kesip geri dönelim. Şuradan biraz yemek yapalım da savaşırken sürekli base'e dönmek zorunda kalmayalım. Evet, şimdi zırh tezgahımızı yükselttik. Buradan hemen baskıncı seti yapalım. Zaten ilk levellerde çok fazla set yok. Asıl olay 3. levelde başlıyor. Ama zırh tezgahını 3. levele yükseltmek için çöle gitmemiz lazım. O yüzden şimdilik dursun bu. Aslında şu an ilk boss'u kesebilecek kadar güçlüyüz yani. İlk boss'un gücü aydınlık olduğu için, bizim de silahımızın elementi işlik element olduğu için bu boss'u rahatça kesebileceğimize eminim. Giriş alt taraftaymış. Geldik boss'a. İlk skill'ini atsın. Şu duvara çarpsın ilk skill. Ondan sonra gidip saldıracağım. Şunları şöyle patlatalım. Sonra geldik vurmaya başladık. Takla skillimizi oldukça atalım şöyle. Boss ona odaklansın, biz de vuralım. Yine stun yedik. Ölüyoruz. Oradan ben nasıl hasar yedim ya? Boss ikinci phase'e geçiyor.
Hop, ilk boss'u kestik. Level de atladık boss'u kestiğimiz için. Hemen boss'tan düşen ganimetleri alalım. Benim favori ürünüm de düştü bu arada. Oyundaki en iyi ürünlerden biri olabilir. Çünkü combo saldırılar %20 ihtimalle düşmanları arayan ve her bir orta düzey fiziksel hasar veren büyülü cisimler yaratır. Yani bir yaratığı ard arda vurduğumuzda bu şekilde bir şey sekiyor ve bir daha vuruyor. 2 level atlamış olduk. Hemen şuradan fide skilline verelim. Bu skill'ler olsaydı aşırı hızlı keserdik de. İlk başta bunlara da toplama skilline verdik. Ama olsun. Yine de rahat kestik bence. Ben daha çok tank build üstüne gideceğim. Çünkü şuradaki skill ağacına giderek patlama üstüne kendimi geliştireceğim. Ve tanklayarak rakibin yanında sürekli durup patlayacağım ve kendime devamlı can basacağım. İlk boss'u kestiğimiz için bu NPC'ye gelip boss'un kafasını altın boynuzla takas edeceğiz. Bu altın boynuzla da yeni malzemelerin kilidini vesaire açıyoruz. Şimdi oyun bize yeni bir görev verdi. Çöldeki boss'u kesme görevi. Biz daha önce büyücülerin yerlerini açığa çıkarmıştık. İlk boss'u kestiğimiz için çöldeki boss'un yeri de ortaya çıktı. Bu kardaki büyücü, bu bataklıktaki büyücü, bu da çöldeki büyücü. Buraya gideceğiz. Ama orayla aramızda %99 ihtimalle deniz var. O yüzden gemi yapmamız lazım. Gemi yapmak için de tekne iskelesi yapmamız lazım. Hemen bundan yapalım bir tane. Aldım onu da. Bunu zaten bir kere kullanacağız. O yüzden şöyle uzağa koyuyorum. Buradan en küçük tekneden bir tane üretelim. Sonra tezgaha gelip bir tane portal üretelim. O gittiğimiz yere koyacağız. Hatta iki tane üretelim. Bir tane de boss'un yanına koyarız. Boss'un yanına şu an giremeyeceğiz. Oraya girmek için bir geçite geçmemiz lazım da. Yine de biz üretelim. Yanımızda dursun. Artık gidebiliriz. İlk boss'u kesmeden önce bir tane rün var. Boss'lara %15 fazla vurmamızı sağlayan. Onu alabilirdik de. Ben onu unutmuşum bir tık ya. Onu alsaydık daha rahat keserdik. Şimdi buraya geldik. Nereye gideceğiz? Şuraya doğru gideceğiz. Boss zaten direkt karadaymış. Bu adanın etrafından dolaşıp direkt yanına gidebiliriz. Gemiyi şu şekil koydum. Dümene geçtim. Gidelim bakalım. Neredeyse geldik. Hemen şu kıyıda inelim. Buradaki yaratıkları da kesmek istiyorum. Bu yaratıklardan bizim adamızda da var da. Gelmişken keselim ya. Bu yaratıklardan düşen malzemeler ile de zırh vesaire yapıyoruz. Ametist falan da toplamayı unutmayalım. Yaratıkları kestik. Bari bir sandığı da açalım da gölge yaratığı geliyor ya. Git. Büyücünün yanına bir portal kuralım. Şu büyücü kardeşe de bir selam verelim. Ha bak, bu minyon tırnağı satıyormuş. 50'ye satıyor. Bundan biraz alalım ya. Bunlar sattıkları şeyi değiştiriyor anladığım kadarıyla ara sıra. O yüzden bulmuşken almak lazım. Şundan da 6 tane lazım ilerisi için. Oo, bak buradaki ürünler çok iyi. Herhangi bir silahla verilen hasarı %20 arttırır. Bunu kesinlikle alacağız. Bir de element etkileriyle verilen hasarı %20 arttırır. Şu ikisini alacağız. Gitmeden buradan birkaç yaratık keselim. Kehribar falan toplayalım. Hem de lal taşı toplayalım şu çöl kısmından.
Oo, buradan da yeraltı geçitlerinden bir tanesini bulduk. Bunlardan da 3 tane var. Portalın koruyucuları saldırıyordu. Onlarla hiç uğraşmayacağım. Bu okçuların kampı var. Burayı temizleyebiliriz. Ah ya şöyle kehribar ver. İzlerken klonu niye bu kadar az kullanıyorsun diye kızabilirsiniz de klona gerek yok ya. Kesiyoruz zaten. Bir de sayesinde de sık sık can dolduruyoruz. Ama hadi sizin için bir kullanalım. Cüceler gelmeden şunu alıp gidelim. Hemen ışınlayıcıya gidip evimize dönelim. Tezgahlarımızı halledelim. Hemen evimize dönelim. Malzemeleri sandığa bir koyalım. Silah standımızı yükselterek başlayalım diyecektim. Dövme demirimiz yok. Şuradan maden standı yapalım demir yapabilmek için. Bu kaynak standlarını da şuraya dizeyim ya. Tabii bunu 2 level yapmak lazım. Hemen yükseltelim bunu. Bir 10 tane dövme demir ver bakayım. Silah standımızı da yükselttik. Buradan hemen 2 level hiçlik kılıcımızı üretelim. 2 level kılıcımızı da ürettik. Sonra bunu yükseltebiliyor muyum? Aynen öyle. Gümüş aletlerimizi de yapalım. Hemen gümüş balta, gümüş kazma. Bu arada benim şimdi aklıma geldi. Zaten bu malzemeleri satıyorsa bu kül büyücüsüydü. Yani bu biyomun büyücüsüydü. Biz aslında çöl büyücüsünü bulmadık. Bir tane de deri standı yapmak istiyorum. Bu da şimdilik değil ama ileride işimizi görecek. Onu da şuraya koydum. 2 level yapılabiliyor mu bu? Aynen. Yüzgeçleri bunu 2 level yapmak için almıştım. Burada da artık yağlanmış deri falan üretebileceğiz. Şu yetenek puanımızı da unutmadan harcayalım. Kılıçların hasarını %20 arttırır. Direkt bunu açalım hatta. 10 level olduğumuzda da at alacağız. Şurada gözüküyor zaten de. Söyleyeyim dedim yine de. Bir bizim büyücüye gidelim. Hem Jotunlara yani bosslara %15 fazla vurmamızı sağlayan rünü alalım. Hem de bir tane daha büyücü haritası alıp çöl büyücüsünün yerini öğrenelim. Reis sen bize ne vereceksin biliyor musun? Thor'un hiddeti. Jotunlara verilen hasarı %15 arttırır. Bunu da aldım. Kalan 500'de de büyücü haritasını alıp çöl büyücüsünün yerini açacağım. Çöl büyücüsü buradaymış. Sonunda artık bineğimizi çağırabiliriz. Teknemizi suya koyalım bakalım. Yetenek puanımızı harcamayı unutmuşuz. Bu puanımı da öfkeye vereceğim ya. Fideyi komple fulllemek istiyordum da biraz da öfkeden gidelim. Çünkü şunu yaptığımızda bayağı tanklayacağız. Mekana geldi. C'ye bastım. B'ye basılı tutup gemimi aldım. Bunları da bulmuşken keselim. Çünkü dediğim gibi zırh yaparken bize iplik de lazım. Bu yüksek dağların üzerine çıkılmıyor. Ve buranın etrafı komple bu yüksek dağlarla çevrili. Hiçbir şekilde buraya girilmiyor. Aslında hiçbir şekilde değil. Şu gördükleriniz birer geçit. Bunlar normal mağara. Bunun bir tarafından giriyorsunuz. İçeride yaratıklar vesaire var. Bunları temizleyip diğer taraftan çıkabiliyorsunuz. Ve kapalı olan kısma giriyorsunuz. Ama buradaki yaratıklar hiç kolay değil. Özellikle bir mini boss var. O biraz taş taşlı. Dar alan olduğu için minyonlardan düşen küçük bombaya falan her an ölebiliyorsunuz. Mesela mini boss bu. Bunu kesmemiz gerekecek. Ama epey de bir fazla vuruyor. Güzel. Kestik. Burada etrafta altın madeni falan olabiliyor. Bize de altın lazımdı. Bu küçük kurt geldi. Bunu kolay kestik. Bir de içeride troll olabiliyor. O bayağı güçlü. Altınlar şurada bu arada. Trollü dövmek bayağı bir zor. Dar alan olduğu için sürekli size vurabiliyor. Şunları bilerek patlatmıyorum. Sağda solda altın varsa boşa gitmesin diye. Mesela buralarda var. 24 tane altın oldu. Gayet iyi. Şimdi de diğer çıkıştan çıkalım. Merhabalar. Hemen geldik büyücünün önüne. Bir tane portal bırakıyorum. Kurtları da keselim. Bir önce bir eve gidelim. Sonra büyücüden gelip kemiklerimizi satın alırız. Bütün eşyalarımı sandığa bıraktım. Şuna geldim. Ne eksiğimiz var? 15 tane büyük kemik. Alalım onu. 15 tane alabiliyor muyum? Neredeyse tam yetiyor. Her şey var. Tık koydum. Güzel. En fazla hiçlik elementi puanını bu verdiği için bu seti yapacağım ben. Kafalı yaptım. Göğüslüğü yaptım. Eldivenleri yaptım. Pantolonu yaptım. Ayakkabıları yapamıyorum. Gece porsuğu, gözyaşı eksik. Onu da gece olduğunda bataklıktaki söğüt ağaçlarından toplayacağız. Hazır altın bulmuşken şunu da yükseltelim. Buradan da gelelim. Kristal baltamızı, kazmamızı yapalım. Hadi gümüş orakla gümüş oltayı da yapalım ya. Çok kullanmıyoruz ama dursun bakalım. Oo, aslında şu kalkanı da yapabiliriz ha. Hem maliyeti ucuz. 12 element puanı veriyor. Bayağı iyiymiş. Ama yükseltmek için 20 tane dövme demir istiyor. Geriye kalan her şey de var. Aslında olabilir. Zaten bataklığa gideceğiz. Demir de toplayabiliriz. Baltamızı kazmamızı geliştirdiğimiz için çok hızlı maden toplayabiliriz artık. <laughs> Ağaç uçtu gitti. Gelmişken şu kıyıdaki iki kampı da basalım. 11 seviye dolduk. Kutsamalardan şu öfkeye devam edelim ya. Öfkeyi fullleyip ondan sonra fileye dönmek istiyorum. Yeteri kadar maden topladık. T'ye basılı tutup dönüyorum. Bütün malzemeleri sandığa koyalım. Botları yapmamıştık. Onu da yapalım. Onu da yaptık. Şunu 2 level yapmak için 10 tane demir lazım. Yaptım. Bunu da yükseltelim. 3 level oldu. 2 level dedim de 3 level. Pardon. Şu kalkanı da yapalım. Merhabalar kral. Şuradan şimdi sen bana ne ver biliyor musun? O yüzden ben şu ürünü aldım. Şu gereksiz ya. Bunu çıkardım. Bıraktım. Bunu taktım. Atımıza binip çöl bosunun oraya doğru gidelim. Kıyıya geldik. Buradan gemiyle boss'a doğru gideceğiz.
Aslında şuradan kıyıya çıkabiliriz ya. Muhtemelen burası kapalı bir bölge. O yüksek duvarlar çöl bosunun etrafında daima oluyor. Gördüğünüz gibi geçiti de bulduk zaten. Yani bu üçüncü dünya, üçünde de çöl bosunun etrafında bu yüksek duvarlar vardı ve geçitten geçmediğim sürece oraya giremiyordum.